Günaydın canım. Günaydın. Canım daha erken değil mi ya? Dedem 9'a yönetim kurulu toplamak istiyormuş ya. Beni de çağırdı. Vallahi o zamana kadar defile işlerini halletmem lazım. Dedem yönetim kuruluna mı çağırdı seni? Ha. Gümüş. Demek ki dedem sana şirket hissesi devrediyor. say mi söylüyorsun? Ne gerek vardı ki şimdi? Yakında sen beni koltuğundan da edersin Gümüş oldu. <gülüyor> <gülüyor> ya Mehmet, beni yoldan çıkarma. Gitmem lazım, yapma. Tamam, çıkarmam. Seni çok seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum. Ben de. Ee, bir şey unutmadın mı? Yo. Telefonumu aldım. Cüzdanım da yanımda. Seni öptüm. Kızımı öpeceğim. Ne oldu? Bir şey unutmadım. Yok, peki. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Hikmet Bey, lütfen beni kırmayın. Buraya gelin. Rica ederim beni aile mevzularınıza sokmayın. Bu istediğinizi yapmak bana düşmez. Ailemiz dağılıyor diyorum size. Babam o kadının elinde resmen oyuncak oldu. Yapabileceğim başka bir şey varsa yaparım. Ama beni bu işlere karıştırmayın. Siz babamın en yakın dostlarından birisiniz. Bu bana anlattıklarınızı ben babama anlatsam asla inanmaz. Sizin anlatmanız gerek. Yüz yüze babamla konuşursanız her şey yoluna girer. Size minnettar kalırız. Yalvarırım size. Bize bu iyiliği yapın. Yapamam şeref kızım. Üzgünüm. Sizin Dilruba Hanım'dan çekindiğiniz bir şey mi var yoksa? <laughs> oy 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 uykudan uyanmış gözleri şişmiş meleğimin. <laughs> Cık, oh. Oh, dünyanın en güzel kokusu bu kızım ya. Allah'ım, ne zaman büyüyeceksin sen? Herkes babanın doğum gününü unuttu. Bir an önce büyü, babana hediyeler al. Sabah gelip böyle öpücüklerle uyandır babanı. <laughs> Allah'ım. <Cık. gülüyor> Ayrılamıyorum ya. Cık. Ayşe ablası, al Yoksa yiyip bitireceğim. Ellerimiz boş kalacak sonra. Doğum gününüz kutlu olsun Mehmet Bey. Teşekkürler. Bir güzel ye de gücün kuvvetin yerine gelsin. Şımartma beni Fikricim. Hep isterim hmm. sonra. <laughs> Günaydın afiyet Oo. olsun. Günaydın. Günaydın evladım. Allah hastadınızı bozmasın. Çifte kumrular gibi düşman çatlatıyorsunuz maşallah. Üzerine vazifem damat sabah sabah. Kızma Dilruba çocuk şaka yapıyor. Sevdiğimden yakın bulduğundan öyle konuştum anne. Hemen parlama. Günaydın babacığım. Şeref sen uykunu tam olarak almadın galiba. Bak masada başkaları da var. Neden sabah sabah huzurumuzu bozuyorsun? Ben mi huzurumuzu bozuyorum babacığım? Evet. Karıma yaptığım bu muameleden hiç hoşnut değilim. Bundan sonra rahmetli Medya Hanım'a nasıl muamele ediyorsan... ...Dilruba Hanım'a da öyle muamele edeceksin. Medya Hanım rahmetli saygın bir hanımefendiydi. Benim saygımı da sevgimi de layıkıyla hak ediyordu. Sen ne demek istiyorsun gelin? Bu zamana kadar bütün çiğliklerine göz yumdum ama bunu kabul etmem. Bir daha böyle konuşursan Hemen pılını pırtını topla ayrıl bu evden. Babacığım siz neler söylüyorsunuz? Dediğim budur gelin. Fikricim çok üzerine gittin. Çok üzüldü kız. Herkes yerini bilsin ayağını denk alsın. Yenge. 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 Anneciğim ne oldu sana? Aa. Anne. Anne. Hı? Anneciğim beni bir dinler misin? Anne. Yengeciğim. Anneciğim açar mısın kapıyı lütfen? Çocuklar gidin lütfen. Ben çok üzgünüm. Konuşamayacağım sonra konuşurum. Allah Allah. Gel kuzen gel. Ee, bugün kara koyun, ak koyun belli olacak ha. <laughs> Öküz ölünce ortaklık bozulmaz inşallah. Kenan ağzından çıkanı kulağın duysa iyi olur. Sohbet etmek de mi yasak bana? Ne dedim ben şimdi? Sana ne Kenan? Her şeyi burnunu sokmasan kimse sana sus demez. Günaydın. Günaydın. Anneme ne oldu? Haberiniz var mı? Ee, odasında ağlıyor. O konuşmadı bizimle. Biraz atıştık, yok bir şey. Niye atıştınız dedi? Önemli bir şey değil. Baba kız arasında olur böyle şeyler cancağızım. Bugün darılır, yarın barışırlar. Ben şirkete gidiyorum, afiyet olsun size. E, dur, ben de seninle geliyorum, afiyet olsun.